Herkese merhaba ve Ebeveynlik ve Eğitim Başarısı kanalınıza hoş geldiniz. Bugün hepinizi ilgilendiren bir konudan bahsedeceğiz. Çocuklarınızla yaşadığınız çatışmalar. Öfke nöbetlerinden bıktınız mı? Yalanlardan, ekran bağımlılığından, çocuğunuzun davranışları karşısında çaresiz mi hissediyorsunuz? Durun, bugün size bağırmadan ve stres yapmadan bu durumlarla başa çıkmak için en iyi stratejileri veriyorum. 3 pratik örnek artı denenmiş ve onaylanmış çözümler. Her şeyi değiştiren bonus bir teknik için sonuna kadar kalın. Daha fazla ebeveynlik tavsiyesi için abone olun. Çocuğunuz sizi neden çileden çıkarıyor? Toplum içinde bağıran bir çocuğunuz mu var? Sonuçlardan kaçınmak için yalan mı söylüyor? Ekranından ayrılmıyor ve okulu mu asıyor? Normal. Ama bu kadar değil. Bugün psikoloji ve sinir bilime dayalı yöntemlerle nasıl akıllıca müdahale edeceğimizi göreceğiz. Spoiler, sert cezalar ve bağırmak işe yaramaz. Peki ne işe yarar? Net kurallar, mantıklı sonuçlar ve çatışmaları tırmandırmadan yönetmek. Çocuklarınızın krizlerine tepki vermeden önce neden böyle davrandıklarını anlamalıyız. 0 ila 6 yaş, duygusal krizler, gelişmemiş beyin. 6 ila 12 yaş, sınırları test etme, onaylanma ihtiyacı. Ergenlik, bağımsızlık arayışı ve doğal karşı çıkma. Kaçınılması gereken hata, bunu kişisel algılamak. Çocuğunuz size zarar vermeye çalışmıyor, bir ihtiyaç ifade ediyor. Çözüm, krize girmeden önce ona net bir çerçeve çizmek, birkaç saniye sonra buna geri döneceğiz. Gereksiz cezalara son. Bir çocuğu ona ders vermek için cezalandırmak işe yaramaz. Mantıklı sonuçlar işe yarar çünkü doğrudan davranışla bağlantılıdır. Örnek, bir çocuk yemeğini dökerse temizlemelidir. Bir genç ekran süresi kurallarına uymazsa ertesi gün ekranını kaybeder. Bir çocuk ona bakan kuzenine hakaret ederse bir dahaki sefere kuzeni tarafından bakılma imkanını kaybeder. Neden işe yarar? Çünkü mantıklı, adil ve öngörülebilir. Kin yaratan keyfi bir ceza yok. Üçüncü bölüm, örnek olaylar ve pratik çözümler. Birinci olay, süpermarkette yerde yuvarlanan 2 yaşındaki çocuk. Senaryo, çocuğunuz şeker istiyor. Siz hayır diyorsunuz, bağırıyor, yere atıyor kendini, ayaklarını yere vuruyor. Tam bir kaos. İşe yaramayan, pes etmek, bağırmanın istediğini elde etmekle eşdeğer olduğunu öğreniyor. Sinirlenmek, sizi taklit ediyor ve kriz daha da uzun sürüyor. Harekete geçmeden tehdit etmek. Devam edersen eve gidiyoruz ama kalıyorsunuz.
İşe yarayan 1. Sakin kalmak, bozuk plak tekniği. Sakince şöyle diyorsunuz: öfkeli olduğunu görüyorum ama şekerler bugün için değil, bağırmadan tekrarlayın. 2. Çocuk güvende olduğu sürece krizi görmezden gelin. Ona ilgi göstermeyin. Bakmayın, konuşmayın, sinirlenmeyin. 3. Alternatif önerin. Bir yoğurt seçmeme yardım etmek ister misin? 4. Eğer kriz devam ederse net bir sonuç uygulayın. Marketten çıkıyoruz ve daha sonra geri geliyoruz. Boş tehdit yok. Eğer gideceğinizi söylerseniz gidin. Neden işe yarar? Krizi olumsuz duygularla beslemiyorsunuz. Çocuk ağlamanın kazandıran bir strateji olmadığını öğreniyor. İkinci olay. Sık sık yalan söyleyen 8 yaşındaki çocuk. Senaryo: oğlunuz ödevlerini yaptığını söyledi. Ama defteri boş. Sonuçlardan kaçınmak için sık sık yalan söylüyor. İşe yaramayan, her yalan için onu sertçe cezalandırmak, cezadan kaçınmak için daha çok yalan söyleyecek. Ona bağırmak, inatlaşıyor ve konuşmaya kapanıyor. İşe yarayan, 1. Güven ortamı yaratmak. Zor olsa bile gerçeği duymayı tercih ederim. 2. Mantıklı sonuçlar kullanmak. Ödevler yapılmadıysa bu akşam video oyunu yok. Onun yerine ödevlerini yapacaksın. 3. Yargılama tuzağından kaçının. Neden yalan söyledin? Kötü soru. Bunu söylemene sebep olan neydi? Daha iyi bir yaklaşım. Neden işe yarar? Çocuğunuz yalan söylemenin sonuçları ortadan kaldırmadığını anlıyor. Korkmadan sorumluluk almayı öğreniyor. Üçüncü olay. Ekrana bağımlı ve okulu asan ergen. Senaryo: genciniz gecelerini TikTok ve Netflix'te geçiriyor, kurallarınızı dinlemiyor ve okulda başarısız olmaya başlıyor. İşe yaramayan, telefonu aniden elinden almak, büyük bir kriz patlaması garanti. Büyüyünce düzelir umuduyla bırakmak, tek başına düzelmeyecek. İşe yarayan, 1. Net ve pazarlığa açık olmayan kurallar koymak. Örneğin, saat 22'de tüm ekranlar kapanır, pazarlık yok. 2. Mantıklı bir sonuç uygulamak, saate uymazsan ertesi akşam telefon yok. 3. Ekranların etkileri üzerine bir konuşma yapmak. Uyku, ruh hali ve dersler üzerindeki etkilerini açıklayın. 4. Bir çerçeve ve alternatif sunmak. Telefonu gece bir kutuya koymak, tamamen elinden almaktansa. Ekran içermeyen aktiviteleri teşvik etmek, spor, masa oyunları, kitap okuma. Neden işe yarar? Çocuk kuralları anlıyor ve uygulanacağını biliyor. Sürekli tartışmalardan kaçınıyorsunuz.
Sonuç, tutarlı ve kararlı siz olun. Bağırmak yok, gereksiz cezalar yok, net kurallar, mantıklı sonuçlar, sakin iletişim. Ve unutmayın, ebeveyn sizsiniz. Kurallara karar vermek çocuğunuza düşmez. Bonus, kriz anında sihirli cümle. Öfkeli olduğunu anlıyorum ama kural değişmeyecek. Bu videoyu beğendiyseniz beğenin, paylaşın ve abone olun. Yorumlarda bana söyleyin. Çocuğunuzla ilgili en büyük zorluğunuz nedir? Hiçbir şeyi kaçırmamak için bildirimleri açın. Daha fazla tavsiye için bir sonraki videoda görüşmek üzere.